Merhaba arkadaşlar, ben Sinan, bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Hemen abi biz şuradan One Man Squad ayarlı aynen. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar rütbemiz de düşük değil. Platin beşiz. Başlayalım bakalım abi, yargıya başlayacağız. Yani agresif oyuncunun atlayacağı bölgeyi size göstereceğim yani. Ben buralara atlıyorum geldi. Ve bayağı da kişi atlıyor yani. elli kişilik falan oluyor geldi Livik'te. Zaten bildiğiniz üzere az kişi oluyor. Ee, elli kişilik falan oluyor ve e, yirmisi falan oraya atlıyor takımla beraber. Bayağı da eğlenceli oluyor. Ben oraya atlıyorum geldi. Dediğim yer arkadaşlar neresi diye sor-, soruyorsanız şu anda My Station. Yani tam olarak doğru mu okudum bilmiyorum artık. Yani ben buraya atlıyorum genelde veya şu Power Plant'te bayağı sağlam kişiler oluyor. Geçerken uçak oradan atlarsanız orada bayağı kişi atlıyor. Yani agresif ve böyle iyi kişileri bulabileceğiniz yerler oralar. Geldi ama yani buralara atlarsanız da buralarda e, birkaç tane adam geliyor. Onlar da bazıları bot oluyor, bazıları da artık oyuncu oluyor da onları da rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Takımlı giriyorsanız tabii ki de. One Man Squad giriyorsanız daha eğlenceli oluyor. Böyle yerlere atlamakta. Yani birisi indiriyorsun, adam arkadaşını kaldırırken indiriyorsun falan. Zaten siz de biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz artık, birazdan ya göreceksiniz ya da adamlar beni indirecek artık dört kişi. Yani dört kişi indir-, indirmişliğim de var, adamlar beni üçe bir yakalayıp kestiği de var yani. Bayağı da sıkıntılı. Birisi indiriyorsun, arkadaşını yakalıyor falan. Böyle fa-, manyak füze bir şekilde taramaya başlıyorlar. Ve abi o zaman biz atlayalım yerimize. Bu arada bildiğiniz üzere güncellemeyle yeni şeyler geldi. Monster Truck falan geldi yani, böyle canavar kamyon gibi araba geldi. Biliyorsunuz böyle şeyleri yani, o yüzden anlatmaya gerek yok. Bu arada haritada bilmeniz özellikleri falan anlatabilirim isterseniz bir dahaki videomda. Bunun için de arkadaşlar alt taraftan like atıp kanala abo-, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve her attığım videodan haberdar olmuş olursunuz. Yani arkadaşlar bu kanalda sizin istediğiniz oyunu yapmaya çalışıyorum. Aha birisi atlamış, kaç. Buraya geçelim abi biz. Bir silah bulamadan sonra biz onun yanına bir uğramaya gideriz. Yani siz de istediğiniz oyunları yorumlar kısmına yazın ki ben de sizin istediğiniz oyunları, e, yakın bir zamanda getireyim. Evet, alma bombamız falan da şu an bir iyi loot gelmedi be abi. Şu an gözümüzün önünde kapışıyor, biz dolaşıyoruz abi ya. Bir M dört bulsak, A K bulsak bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmından Discord sunucuma gelebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Yani oda kurarım falan, V S atarız aramızda, böyle kapışırız. Hatta video da alırız yakın bir zamanda. İsterseniz yani gelebilirsiniz. Abi A K bulduk sonunda. Al abi A K'ni al. Aldık, tamamdır. Bu arada arkadaşlar ee, Sinan Demirci kanalında i butonunda bulunan e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Fortnite videosu attım. O da yani bayağı eğlenceli, izlemelisiniz. İzleyebilirsiniz yani. Hoşunuza gidiyorsa izleyebilirsiniz yani Fortnite videoları. Evet, buradan bir şey çıkmadı. Ama yani A K falan bulduk, bayağı sağlam. Tabii bir şey var mı? Yok. Abi bir saniye, adam birbirinizi öldürmeyin, hemen geliyorum abi ben. Biraz beni bekleyin partiye. Tabii partiye katılım gibi beni kesmeyin de ayıp oluyor yani öyle şeyler olduğunda. Ya şuradan biz bir silah mermi atalım. Hemen abi geldim yanınıza.
Kapışma tam olarak abi nerede dönüyor şu anda? Bana haber derseniz ben de bir uğrasam yanınıza. Biraz ses açtık abi. Abi ben geldim, kapışma bitti herhalde be. Ayıptır günahtır, bekleyin be abi beni de. M dört yüz aldık abi. Hemen şuradan iki x. İğne midir falan yani yeni şeyler eklendi. Namlu falan eklendi. Bilmiyorsanız görebilirsiniz yani şu anda. Allah beş elli altı mermilerimizi şuradan üç x abi, üç x. Hoşuma gitmiyor ama. Evet abi botsun herhalde. Seni hemen kestik. Hemen şuradan da eyvallah abi, sen bana mermi getirmişsin. Sağ olasın. Abi üç level varmış be. Söylesin kafadan vurduk hemen. Şurada birileri var mı abi? Gözükmüyor. Tamamdır abi, yani biz basalım. Abi buralar lootlanmış hemen. Gidilmiş bile herhalde. Bir, abi bir saniye bekleyin, şurada bir şey basayım. Enerji şeyimi basayım. Aha birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi. Abi böyle oldu ben bayılırım abi. Hemen atlayasım geliyor be. Hadi sakin ol. Bu arada bazen yanlışlıkla şu e, dönme şey var ya şurası. Şuraya basıyorum bak şuraya. O zaman sıkıntı çıkıyor. Bazı adamları vuramayabiliyorum. Evet abi. Reis geldi yani. Gördüğünüz hemen indirdik. Abi başka yeriniz yok mu ya? Bir, hala eğlence çıkabilir yani buradan. Şuradan ben niye basıyorum lan, dur. Şu çantayı yine atacaktım da bir türlü attırmadı adamlar. üç x at abi, üç x'ler at yani. Şu an işime yaramıyor üç x'ler. Abi biz ilerideki yerlere mi gitsek ya? Araba alıyorum abi, oraya gideyim. Araba alıp abi hemen yargı dağıtalım. Sıkamırsa hemen inip indiririz. Bizim abi D N A'mızda yani böyle yani hemen indiriyoruz abi. İnip hemen öldürüyoruz. Tabii adamlar sağlam değillerse. Sağlam sıkıştırırlarsa yani fena oluyor, sıkıntı oluyor. Yapıştır abi bakalım. Gelen giden varsa sıkı, sıkabilirlerse sıksınlar abi. Biz de hemen abi öldürelim. Evet, tam da bomba yatar ha aldığımız gibi. İnşallah ölmeyiz abi. Aha bombayı dibimize attı. Herhalde mefta olacağız. Abi gir, tamam ölmedik. Ölmeden girebilirsek sıkıntı yoktur. Şuradan mermi alalım. Mermilerimizi aldık. Şu an abi çok, çok adam bulamıyoruz be. Şu bizden az şu artık atışları, bombaları falan. Biraz aksiyona gitsek. Bittiyse abi bombalar, ben hemen çıkıyorum artık. Yani sıkılıyorum evin içinde pus pus. Yani bu oyun bildiğiniz gibi agresif oyuncular var. Pusucu adamlar var ve taktiksel yani böyle adamın gelmesini bekleyen böyle her an değişik adamlar var yani. Biliyorsunuz siz de oyunda. Alan dışına sürüyoruz lan. Dur bekle biraz. Dön abi. Şu an artık alanda adam arayacağız yani genelde. Ben böyle yapıyorum. Girdiğim yerde adam bulamayınca artık.
Yapıştır abi yapıştır. Buralarda pek adam bulamıyoruz şu an. Dolaşalım bari, sıkan olursa veya gördüklerimiz olursa öldürelim. Abi taşı da çarpmazsın be. Yapıştıralım abi artık yani. Şu an bir şey görünmüyor. Şöyle bir dolaşalım abi biz. Haritayı bir güzelce. Adamlar çıkar inşallah kapışırız. Değil mi abi burada birileri var herhalde ama sıkmıyorlar be abi. Kimse gözükmüyor ki. Airdrop'a gidelim bari. Airdrop'tan bir şeyler çıkartırız belki. A V M bulalım falan. İnşallah yani düşündüğüm gibi gider şu anki videomuz. Yani adama gelsin kapışalım. Eğlenceli olur çünkü kapıştığımız falan böyle dörde bir. Bir de ya. Bu daha fazla aksiyon oluyor abi. Artık şuradan bir duvar yerine başka bir şey çıkacak mı? Bas abi bas bas. Airdrop'umuz şurada abi sağ tarafta hemen dönelim. Evet. Almışlar belki veya belki pusuya bekliyorlardır bilmiyorum ama. Alınmamış herhalde abi. İn. Bir bakalım. Almışlar lan. Tüy abi tüy. Şu an yani pusuyorlardı belki köşede. Şu an biz alanımız geri gelelim artık. Orada monster falan var. Evet buradan inelim abi. Evet bir abimiz sıkıyor kesinlikle bot. Bot değil adamlar. Haydi sen bir öl artık. Herhalde botmuş. Bir de ikinci botumuz var herhalde. Botumuzu keselim. Şurada bunun üçüncü level kask vardı gibi herhalde. Alalım. Evet mis gibi abi beleş. Yapıştırdık abi her şeyi. Şuradan şunu da alalım. Biraz da mermi. Hiç fena olmaz. Bakın nereye kaçıyorsun be. Bon sıfır sıfır dokuz musun? Aynen herhalde. Bon sıfır sıfır dokuz. Hadi bak daha silah sıkıyor. Sizi bir hemen gideceğim daha ya. Daha işimiz çok yani bizim. Nerede bizim monsterımız? Orada abi koş. Bekleyin ya bir saniye. Aranızdaki kapışmayı bitirmeyin. Biraz bekleyin beni de. Yani eğlenceyi beni almıyorsunuz. Ayıp oluyor ya. Hep böyle yapıyorsunuz zaten.
Şuradan abi arabaya atlayayım bir. Atacağım artık abi. Atladı tam. Şu yukarıdakine gidelim abi direkt ben. Sıkıp duruyor kaç dakikadan beri. Abi bekle bak, kapışmayı bitirin, bizi de bekle ya. Biz de kapışalım, sen de bekle. Abi dur lan. Taşın üstüne çıktık, biraz sakin olalım. Abi sen herhalde bunun içinden sıkıyorsun şu anda. Evet biraz gözler kanadı ama yani kusura bakmayın artık. Film biraz kaydı. Biraz değil de abi full duvar taradık lan. Artık kusura bakmayın, biraz bir körlük yaşattım size. Arada böyle şeyler oluyor artık, kusura bakmayın verin. Evet bunu da kestik abi. altıncı killimiz. Abi başka yok mu ya hala? Yani bir sıkılıyoruz böyle boş boş dolaştığımızda. Varsa yani kapışalım adamlarla. Biraz eğlencemiz çıksın. Şu anda artık kimse gözükmeyecek. on dört kişi var hala. Aha arkadan sıkıyor birisi. Herhalde bot yine. Abi botlar sıktınız be artık ya. Bir normal oyuncu gelsin artık, kapışalım be. Evet abi yedinci leşimizi de almış olduk. Fox Wanted. Güzel isimmiş abi. Sevdim ismini. Şuradan abi artık çanta değer kalmadı. Şöyle bir abi enerjiyi basalım, hemen gidelim. Çünkü hala on kişi var ve biz artık aksiyon istiyoruz ya. Sıkıldık biraz, aksiyonlu şeyler yapalım. Bir döndürelim arabamızı. Evet abi sıkan yok mu ya bize? Biraz düdük çaldık abi ama sıkan hala yok. Evet abi buranın sıkanı var. Abi hiçbir yere sıkmıyorsunuz ya. Ayıp oluyor böyle şeyler ama. Herhalde biz o adamı şu an bulamayacağız. Herhalde artık oyun aldığında aldığında kapışacağız. Baksanız herkes ürkek ürkek oynuyor herhalde. Hepsi şu tayfadan. Aha abi ayak sesim var lan burada. Mesela şurada müsait bir yere indirelim arabamızı. Sanki burada bir ayak sesi vardı yani gördüğüm haritada da şeyinde de. Neredesiniz reis be?
İnşallah mükemmel bir pusucu değilsiniz yani. Pusmayın artık be. Gördüm abi seni. Şurada. Çıkartır mısın abi kafanı bir yerde artık? Abimiz hiç kafasını çıkartmaya niyetli değil herhalde. Biz yakınlaşalım abi. Tamam sen bilirsin. Şöyle bir bombamızı salladık içeri. Oturdu be abi, bombaya tam oturdu. Mükemmelsin be abi. Yani hiç beklemedim şeyler yapıyor bu adamlar. Yani salaklaştılar mı anlamadım ki bu adamları. Şuradan biraz mermi alalım. Mermimiz biraz azaldı ya. Yeleğimizi alalım. Şu an bizim durumumuz iyi de. Artık rakipler düşünsün. Yapacak bir şey yok rakipler için. Gördüm abi ben seni. Evet abi adamı iyi. İndirdik. Lil Panda. Gitmiş olsun abi. Son dört kişi kaldı. Bakalım son dört kişi de. Takımda herhalde. Bir, bir tane bir tanesi farklı herhalde. Onlarda bir tane kişi kalmış. Tam olarak emin değilim ama. Göreceğiz zaten şimdi her şeyi. Şurada sanki bir tane ses duydum gibi geldi. Yani gördüm yani uzakta bir mermi gördüm. Bu taraftan sağ biz adamı öldürmeye çalışalım bakalım. Abi burada kimse var mı ya? Kimse yok herhalde. Yok. Gördük kimsecikler yok abi. Kaçalım biz buradan. Biz abi artık son dört kişi kaldı. dört kişi artık bir, bir takım olun bir ya. Zaten birisi biziz. üç kişi kaldı. Bu arada arkadaşlar dışarıda ha, kapı açık olduğu için yani dışarıdan sesler geliyor olabilir. Kusura bakmayın artık. Yapıştır abi yapıştır. Adam arıyoruz. Koskoca harita diyeceğim de minnacık harita aslında. Haritadan bulamıyoruz abi. Neredesiniz lan? Her adam var. Alanın içindeler. Çünkü adamlar hiçbir gözükmüyor şu anda. Evet abi son üç kişi kaldı. Herhalde son üç kişi artık takım diye düşünüyoruz. Başka çünkü bir şey yok. Kimse kavuşmuyor. Evet takım değillermiş lan. Evet abi son kişi artık. Ve abi kestik. on bir kill. Mükemmeldi be abi, mükemmeldi. Bayağı iyi kapıştık ve yani karakterim arkadaşlar böyle biraz değişik yaptım hemen. Görüyorsunuz tipini. Yani çok da bir yani güzel şey değil. Maskesi falan yani değişik. E abicim yani.
Bir şeyimiz olsaydı geri sıksaydık, bir şey yapsaydık ya. Şekil yapardık ama artık böyle bir adamları alkışlayalım. Yani iyiydiniz abi ama yani bizim karşımızda bu kadar da iyi değildiniz abi. Yapacak bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi abi adamın içine geçtik. Hatta sonuçta gelelim. Bakalım abi. Nasıl bir yerde dağıtmışız. Platini gördüğünüz üzere ve bitirici diyor, evet bitiriciyiz abi. Terminator, seri katil, sert oyuncu, kuduz köpek. Abi, ayıp ediyorum be. Terminator. Tabi Terminator'üz ama bir şey demiyoruz ama kuduz köpek biraz ayıp oldu. Abi bin dört yüz yetmiş dört hasar vermişiz ve on bir leşimiz var. Yani bayağı iyiydik be ya. Başka bir şey demek istemiyorum. Daha fazla P U B G Mobile video isterseniz alt taraftan like atıp yorum kısmını belirtebilirsiniz ve kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. E, ve istediğiniz oyunları arkadaşlar yorum kısmına yazın ki ben de zaten istediğiniz oyunları getiriyorum. Er geç yani istediğiniz oyunu kesinlikle getiririm. Ee, ama en fazla istenen oyunu da atmaya çalışıyorum. Ee, şimdi P U B G Mobile attım, daha fazla yani oyunlar istiyorsanız da yani hangi oyunlar istiyorsanız yorum kısmında bana belirtin ki atayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.